Hukuki Haklarım programından merhaba. Bugün Türk Ceza Yasası'nın şerefe karşı suçlar bölümünde düzenlenen hakaret suçu ve bu suçun işlenmesi halinde nasıl bir cezaya hükmedileceği konusuna değineceğim. Türk Ceza Yasası'na göre hakaret, bir kimsenin onur, şeref ve saygınlığını rencide edebilecek nitelikte somut bir fiil veya olgu isnat etmek ya da sövmek suretiyle onur, şeref ve saygınlığına saldırmaktır. Peki hangi sözler hakaret ve sövme suçlarını oluşturur? Az çok hepiniz bu sözlerin neler olduğunu biliyorsunuz. Birine aptal, gerizekalı, hırsız, hayvan gibi kelimeler sarf etmek bu suçu oluşturmaya yeterlidir. Peki bu suçun basit halini işleyen faile ne ceza verilir? Suçun basit halini işleyen faile üç aydan iki yıla kadar hapis veya adli para cezası ile cezalandırılır. Veya kelimesinden anlıyoruz ki burada seçimlik bir ceza söz konusudur. Yani faile hapis cezası verilebileceği gibi sadece adli para cezası da verilebilir. Varsayalım hakaret suçu bizim olmadığımız bir yerde, yani gıyabımızda işlendi. Bu durumda faile nasıl ceza verilir? Gıyapta hakaret edilmişse bu hakarete üç kişinin şahit olması gerekir. Aksi takdirde hakaret suçu oluşmaz. Fail cezalandırılamaz. Varsayalım hakaret fiili sesli, yazılı ya da görüntülü bir iletiyle işlenmiş olsun. Bu durumda faile yine üç aydan iki yıla kadar hapis ya da adli para cezası verilir. Peki bu suçun daha ağır cezayı gerektiren halleri var mıdır? Evet, vardır. Sırasıyla birincisi hakaret suçunun kamu görevlisine karşı görevinden dolayı işlenmesi halinde, İkincisi hakaret suçunun dini, siyasi, sosyal, felsefi, inanç, düşünce ve kanaatlerini açıklamasından, değiştirmesinden, yaymaya çalışmasından, mensup olduğu dinin emir ve yasaklarına uygun davranma, davranmasından dolayı işlenmesi halinde. Üçüncüsü, kişinin mensup bulunduğu dine göre kutsal sayılan değerlerden bahisle işlenmesi halinde cezanın alt sınırı bir yıldan az olamaz. Yani bir yıl ila iki yıl arasında ceza ya da adli para cezasına hükmolunur.
Varsayalım hakaret suçu toplum içerisinde alenen işlendi. Bu durumda verilecek ceza altıda bir oranında arttırılır. Yani kısaca bir hesap yaparsak, temel cezanız on iki ay ise on dört aya yükseltilir. Hakaret suçu işlenirken kişinin ismi telaffuz edilmemiş fakat hakaretin içeriğinden kime hakaret edildiği anlaşılıyorsa fail yine hakaret suçundan cezalandırılır. Varsayalım hakaret eden kişinin hakarete konu olan sözleri bir suç isnadıysa ve bu suç mahkemede ispatlanmışsa artık o sözler hakaret sayılmaz. Bunu bir örnekle somutlaştırmak istiyorum. Birine toplum içinde sen hırsızsın, hırsızlık yaptın sözlerini sarf ettikten sonra gerçekten o kişi hırsızlıkla yargılanıp ceza alırsa, o sözleri sarf eden kişi hakaret suçundan cezalandırılamaz. Programımı burada bitiriyorum. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın, adalet ile kalın.